Yavuz Bingöl'ün konsere sekiz kişi gelmiş ya. Ne? Yavuz Bingöl'ün konseri. Bildirim gelmedi. Ha şimdi geldi. İyi bayramlar. Oynat. Tamam. Ha şimdi geldi. İyi bayramlar. Oynat. Tamam. Ha şimdi geldi. Bayramlar. Oynat.
Canım gözüm gitsin.
Ha?
Gözlerim.
Oynat.
İyi bayramlar Mehmetcan. Bildirim gitsin, herkese gelsinler. Sefacığım iyi bayramlar. İyi bayramlar Deniz, hatırladım. Nasılsın? Beğeni tuşuna basın da herkes görsün. He, Berkaycığım iyi bayramlar. Cemalcan iyi bayramlar. Köşedeki beğeni tuşuna basın, herkes görsünler yayını. İyi bayramlar Kemal. İyi bayramlar sana. Hangi rakip kaleci? Sesim geliyor mu? Hmm.
Bakın Değirmendere. Aşağıya doğru gidiyor. Güzel Değirmenderem. Murat ne yapıyorsun? Evde misin? Çay soğumuş. İyi bayramlar. altı, yedi, sekiz, dokuz Temmuz kaleci kampı yapıyorum. yirmi beş kalecili. altı, yedi, sekiz, dokuz Temmuz kaleci kampı yapıyorum. yirmi beş kalecili. İnşallah çok güzel bir kamp olacak. İlklere her zaman adım atıyoruz. İnşallah bir iki daha güzelce atlatacağız. Şu ilk başta şu bayramı bir geçirelim de. Sonra değerli kardeşlerimize. Nereye gidiyorsunuz bakalım? Evinizde misiniz? Tatile mi gidiyorsunuz? İzmir'e mi gidiyorsunuz? Aycan sen nereye gidiyorsun bayramda?
Yalova'ya.
Yalova'ya gidiyormuş.
Çıkmasın sadece.
<laughs>
Kırmızı karların yağdığı yere gideceğim.
Bayramda genelde Kurban Bayramı'nda yağmur yağar. Bakalım yarın nasıl olacak?
İkinci gün yağacakmış.
Yani genelde yağar. Ne kanı temizliyor mu derlerdi.
Kokusu.
Mübarek.
Hı? Ya.
Yeni video gelsin mi bakalım? Ya ben şunu anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Bilen varsa beni bilgilendirsin ya. elli yedi bin kişi var. Bilen biri varsa bana söylesin, Allah kapatabilirdik.
Cemalcan nerede oturuyorsun? Bingöl'e gideceksin. Oraya yakın mı? Ve ne seçmesi bu? Takımlar başladı mı antrenmanlara? Herkes bayramdan sonra başlayacak herhalde. En çok berberler kazanıyor.
Aynen.
Aşağıdakiler de full oldu.